Safir! Alo. Merhaba. Beni tanıdınız mı acaba? Ee, evet Bay Nadir, evet evet. Nasılsınız? Aa, iyiyim çok iyiyim. Siz iyi misiniz? Bak dinleyin. E, afya be ben sizinle konuşmak için evinize gelmek istiyoruz. Bütün delilleri ve tanık ifadelerini göz önünde bulundurarak bu mahkeme sanık rizvanı cinayete teşebbüs suçundan suçlu ilan ederdi.